Ticarete atılmak isteyen bütün girişimcilerin aslında en büyük sahip oldukları soru: şirketimi nasıl kuracağım, kiminle kuracağım, hangi ürünlere sahip olmam gerekiyor, sonrasındaki o vergi akışlarını nasıl dijitalize edebilirim? Bu yapacakları ticaretten daha zor geliyor. Türkiye Şirket Yönetim Platformu Mükellef üzerinden bugün 1900 TL, 2000 TL'den başlayan fiyatlarla girişimci olmak isteyen her arkadaşımız bizden ürün ve hizmetlerimizi alarak ticari hayatına başlayabiliyor. Bu konu Amerika'da da eyalet ücretlerini hariç tutarsak 99 dolardan başlayan fiyatlarla şirket kuruluşunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. İngiltere'de de yine pound olarak aynı karşılığına gelen rakamla global platformlara taşıma şansı yakalayabiliyor tüm girişimci adayları. Nisan ayında yeni markamızla birlikte artık biz Türkiye'deki bütün müşterilerimiz başta olmak üzere onlara elektronik fatura çözümünü, ön muhasebe yazılımını, risk skorlama ürününü ve bir takım sorgulama çözümlerini kendi teknolojimizle sunuyor olacağız. Kenan Açıkelli ben, Mükellef'in kurucu ortağı ve genel müdürüyüm. Ben Türkiye'nin büyük holding kuruluşunda finans ve muhasebe departmanlarından sonra SAP danışmanlığıyla iş hayatımı sürdürdüm. SAP danışmanlığından sonra grubun bütün şirketlerinin finansal modüllerini yöneticisi olarak devam ettim. Orada aslında hayatımıza Türkiye'deki regülasyonla 2010 yılında başlayan elektronik fatura regülasyonuyla aslında girişim ekosistemiyle tanışıklığım oldu. Bundan önce Mükellef'teki işimizde aslında e-fatura iş modelini Türkiye'de çıkan hikayemizi globalleştirdikten sonra orada şirketi yabancılara satılmasıyla bir süre daha iş hayatım onlarla birlikte entegrasyon sürecinde devam etti. Elektronik fatura işini büyütmeye çalışırken Türkiye'de biliyorsunuz bir regülasyon vardı. Bir zorunluluk olarak şirketlerin Türkiye'de elektronik faturaya geçmesi gerekiyordu. O zorunlulukta pazardan çok daha büyük pay alma ihtiyacı bizi o işi daha keyifli modelde son kullanıcılara anlatmaya itti. Ve gönüllü olarak insanların ve şirketlerin elektronik faturaya geçtiği bir modeli yaratmayı başardık. O başarı bize Mükellef hikayesini doğurdu. Çünkü elektronik faturaya geçmek için öncelikle şirketlerinizi kurmanız gerekiyordu. 2019 yılında da Mükellef'i kurduk ortaklarımla beraber. Mükellef'in doğuş hikayesi de aslında bir şirket kuruluş platformu olarak hayatına başladı Mükellef. Bugün geldiğimiz noktada bütün mikro ve KOBİ işletmelerin şirketlerini kurdukları, yönettikleri ve büyüttükleri bir platform. O platformun içerisinde de dijital çözümleri sunduğumuz bir alan yaratmamızı sağladı. Ticarete atılmak isteyen bütün girişimcilerin aslında en büyük sahip oldukları soru: şirketimi nasıl kuracağım, kiminle kuracağım, hangi ürünlere sahip olmam gerekiyor, sonrasındaki o vergi akışlarını nasıl dijitalize edebilirim, şirketimin sahip olduğu Ticaret Sicil Gazetesi'nden beyannamesine kadar bütün bunlara dijital ortamda istediğim anda, istediğim ortamda nasıl ulaşırım gibi çok fazla soru oluyor. Bu yapacakları ticaretten daha zor geliyor aslında girişimci adaylarına.
Kolaylaştırdığımız yerde burası aslında. Yani şirketini kolay bir şekilde kurup ihtiyaç duyduğu, regülasyonel olarak almak zorunda kaldığı bütün ürünleri platform üzerinde sahip olması. Bunlar kuruluş sonrası elektronik imza, elektronik fatura gibi regülatif çözümlere sahip olması ve sonrasında da o ticaretini izleyebilecekleri dijital platformları, ön muhasebe yazılımı gibi, vergi süreçlerini dijitalize etmemiz gibi, istediğim şirketin herhangi bir dokümanına T anında online bir şekilde ulaşabilme gibi zorlukları ortadan kaldırıyor Mükellef. O yüzden Mükellef'i biz girişimcilerin şirketlerini kurdukları, yönetebildikleri ve büyütebildikleri bir sloganla buluşturduk. Ticarete atılmak isteyen mikro ve KOBİ'lerin aslında burada iki tane karşılaştığı maliyet var. Bir tanesi parasal maliyet, diğeri de zaman maliyeti. Çünkü bilmediğiniz ülkede, bilmediğiniz regülasyonlara, hangi uyumluluklarla nasıl davranacağınızı dahi bilmediğiniz bir ortamda karar vermek zor oluyor. O ticarete odaklanması gerekirken aslında bu konularla daha fazla zaman harcayabiliyor. Ve Mükellef'in Türkiye'deki bu başarı hikayesinden sonra bu tüm çözümleri dijitalleştirip tek bir platformda sunma hikayesini yurt dışında nasıl yapabiliriz'e bakıp Amerika, İngiltere'de de aynı iş modelini yaygınlaştırdığımız bir döneme girmiş olduk. Türkiye'de Mükellef markasıyla şirket yönetim platformu olarak bütün mikro ve KOBİ'lere bu çözümleri sunarken Workhy markamızla da artık Amerika'da, İngiltere'de ticaret yapmak isteyen bütün girişimcilere, girişimci adaylarına global şirket yönetim platformunu sunma şansını yakalamış olduk. Bugün Türkiye'de de, Amerika'da da, İngiltere'de de bu çok makul fiyatlarla bu çözümleri sunabiliyoruz. Türkiye Şirket Yönetim Platformu Mükellef üzerinden bugün 1900 TL, 2000 TL'den başlayan fiyatlarla girişimci olmak isteyen her arkadaşımız bizden ürün ve hizmetlerimizi alarak ticari hayatına başlayabiliyor. Bu konu Amerika'da eyalet ücretlerini hariç tutarsak 99 dolardan başlayan fiyatlarla şirket kuruluşunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. İngiltere'de de yine pound olarak aynı karşılığına gelen rakamla global platformlara taşıma şansı yakalayabiliyor tüm girişimci adayları. Worky'nin altında çıkarmış olduğumuz yeni Connect ürünümüzle Amerika, İngiltere dışındaki, yurt dışında hizmet vermiş olduğumuz ülkeleri Connect ürününün altında tanımladık. Bu bir pazar yeri ürünü aslında. Estonya'da, Dubai'de, Karadağ'da, Malta'da, Almanya'da, Fransa'da şirket kurmaya, vergi süreçlerinizi yönetmeye ihtiyacınız var. Ama bilmediğiniz ülke, bilmediğiniz regülasyonlar, bunlara pazar yeri modeliyle aslında sizin daha uyumlu halde ticaretinizi oralara yaymanızı sağlıyoruz. Bu bizim için yenilikçi bir çözüm. Yılbaşı itibariyle buradaki çözümümüzü müşterilerimizin kullanımına açtık. Yenilikçi çözümlerimize de devam edeceğiz. Biz geleneksel tarafta yapılan iş modelini dijitalleştirmeye çalışan, bunu da kendi metotlarımızla müşterilerimize, ve pazara yaymaya çalışan bir girişimiz. Kağıdın olmadığı, regülasyonların olduğu, herkesin kayıt içi ekonomide koştuğu ama şirket kuruluşundan vergi yönetim sürecine kadar bütün süreçleri dijitalize ettiğimiz bir ortamı hem Mükellef'te hem Workhy markalarımızda yaratmış bulunuyoruz. Bugün biz Nisan ayında duyurusunu yapacağımız yeni markamız üzerine çalışıyoruz. Bu yeni markamızla birlikte artık biz Türkiye'deki bütün müşterilerimiz başta olmak üzere onlara elektronik fatura çözümünü, ön muhasebe yazılımını, risk skorlama ürününü ve bir takım sorgulama çözümlerini kendi teknolojimizle sunuyor olacağız. Bütün müşterilerimize kendi elektronik fatura çözümümüzü, kendi ön muhasebe yazılımımızı veriyor olacağız. Buradaki en büyük farklılık şu olacak. 2019 yılında çıkarmış olduğumuz hikayede platformumuzu ticari hayatına yeni başlayan mikro ve KOBİ'lere sunarak ilerletiyorduk. Ama artık kendi teknolojik çözümlerimizle, az önce saymış olduğumuz ürünlerle birlikte mevcutta ticareti olan mikro ve KOBİ'lere de bu çözümlerimizi götürebileceğimiz bir ortam şansına sahip oluyor olacağız. Dolayısıyla hedeflemiş olduğumuz pazarı genişletiyoruz bu anlamda. Türkiye, Amerika, İngiltere başta olmak üzere bazı Avrupa Birliği ülkeleri de bizim çözümlerimizi kullanıyor. Türkiye'den Amerika'ya gitmek isteyen müşterilerimiz, Türkiye'den İngiltere'ye gitmek isteyen müşterilerimiz, Türkiye'de işini büyütmek isteyen mikro ve KOBİ işletmelerimiz, Brezilya'dan Amerika'ya gitmek isteyen, Pakistan'dan İngiltere'ye gitmek isteyen, dünyanın her yerinden 10 binden fazla aktif müşterimiz var. Bu müşteri sayısını yeni çıkaracağımız teknolojik çözümlerle birlikte artık 2 kat, 3 kat arttırma hedefindeyiz. 2025 yılı sonu geldiğinde bizim elektronik faturamızı, bizim ön muhasebe yazılımımızı, bizim dijital vergi çözümümüzü, bizim süreç yönetimimizi, bizim doküman yönetim ürünlerimizi kullanan 10 binlerce müşterimiz olmasını hedefliyoruz. Bize keyif veren en güzel konu aslında bütün müşterilerimizi kayıt içi ekonomide tutuyoruz ve onların devletin, bakanlığın koymuş olduğu regülasyonlarla destekliyoruz. Bütün müşterilerimiz hayatlarına elektronik faturayla başlıyor. Bütün müşterilerimiz hayatlarına elektronik imzayla başlıyorlar. Hiçbir müşterimiz kağıt fatura nedir'i bilmiyor. Ama bizim burada asıl odağımız mikro işletme de olsa, ticareti güçlü olan, yaşam süresi uzun olan bir KOBİ işletme de olsa ihtiyaçları olan dijital çözümleri bizim platformumuz üzerinden sadece alabildikleri ve kendi bütçelerine göre ticari hayatlarına atılabildikleri bir ortam sağlamak oluyor bizim hedefimiz. Türkiye'de çok fazla şahıs şirketi kuruluyor. Bu özellikle yapılan denetimler, konulan kurallar, yasalar, devletin regüle ettiği alanlarla birlikte şirket kurma motivasyonu artıyor. Teşvikler de artıyor çünkü. Şahıs şirketinde bugün şirketinizi çok makul fiyatlarla şirketinizi kurup ticaret hayatınızı başlatabiliyorsunuz. Ama orada bilinmesi gereken bazı faydalar var aslında. Yani öyle bir teşvik alabilirsiniz ki Ticaretiniz çok daha hızlı ilerleyebilir. Devletin orada kamu kuruluşlarının vermiş olduğu bazı teşvikler de var. Yani bakanlığın vermiş olduğu teşvik, KOSGEB'in vermiş olduğu teşvik. Oralarda bilgiye bizim platformlarımız üzerinden çok hızlı ulaşabiliyorsunuz. Müşterilerimiz arasında aslında girişimcilik hikayesine başlarken bu destek ve teşvikler noktasında faydalanıp ticaretini bugün çok iyi noktaya getiren müşterilerimiz var. Yani mesela örneğin bir üniversite öğrencisi üniversiteyi bitirdikten sonra girişimci olmaya karar veriyor. Bizimle şirketini kuruyor. 29 yaş altı olduğu için orada SGK teşvik priminden faydalanıyor. Bize dokunduğu anda bunları öğrenmeye başlıyor ve dolayısıyla o teşvikle hayatına başlıyor. 3 yıl sonra biz bu yapıyı mikro ve KOBİ'lerin muhasebe ve finans alanında dijital çözümleri sunduğumuz bir gruba, bir teknoloji yapısına bu işi döndürmekte kararlıyız. Attığımız her adımda bunu mutlaka düşünüyoruz. Yani bu teknoloji grubu, muhasebe ve finans çözümleri üreten teknoloji grubunu inşa ederken bugün aldığımız kararlarda dahi götüreceğimiz yeri aklımızdan çıkarmıyoruz. Bunu mutlaka başaracağız. Bugün sahip olduğumuz müşterilerimiz, iyi ilişkilerimizin olduğu ve birbirimize katkı sağladığımız iş ortaklıklarımız, genç, dinamik ekip arkadaşlarımla bu hikayeyi mutlaka bu teknoloji grubuna dönüştüreceğimize de çok inanıyorum.